Alo? Hayır doktor. Şu anda iyiyim. Tamam. Evet. Sizi bilgilendiririm. Hoşça kalın. Doktorun dediğine göre dikkatli olmamız gerekmiş. Anita'nın hafızasının geri gelmesi gerçekten iyi bir haber. Bu olay yüzünden olabilir. Yine de dikkatli olmamız gerekiyor. Gopi bu... Gopi, madem partiye gelmek istemiyordun, neden geldin? Ayrıca Anita zaten gelecekti. Anita gelmiş olsaydı herkesle tanışırdı, konuşurdu, sohbet ederdi. Senin gibi davranmazdı o. Gopi nerede? Gerçekten üzgünüm Gopi. Dün söylediklerim için. Lütfen bunun için kızma.
Acaba bir süre oturabilir miyim? Öyle yalnızım ki Ahem. Ben gerçekten bugün olanların niçin olduğunu anlamakta zorlanıyorum.
Ama neden daha önce söylemedin? Evliliğimin ciddi olmadığını neden bana söylemedin? O gün bana söyleseydin. Bu yalana fazla ortak oldun.
Anita, aslında hastanede kendine geldiğinde bunu düşünen sendin.
Buna inanmıyorum. Nasıl olduysa günler boyunca ben bu yalana inandım Ahem. Ve şimdi bir hayal içinde yaşadığıma inanamıyorum Ahem. Sen de duydun mu? Bana delisin dediler. Ahem ben gerçekten deli miyim?
Öyle bir şey yok. Bak Anita sen.
Ne düşünebilirim? Hayatımda ne sevgi kaldı, ne de küçük de olsa bir umut. Tanrı'nın beni neden cezalandırdığını bilmiyorum. Sana dün söylemiştim. Sanırım ben yanlış bir hayat arkadaşı seçtim. Seninle ben neden cezalandırıldığımı Tanrı bilir. Bu dünyada hiç kimsem yok. Bu dünyada yapayalnızım.
Bak Anita, kendini toparla. Lütfen umudunu yitirme. Sen de göreceksin. Her şey düzelecek.
Yani yalnız değil miyim? Benim yanımda mısın?
Evet, hepimiz senin yanındayız.
Bunu duymak istiyordum. Senden yanımda olduğunu duymak istiyordum Ahem. Daima yanımda olacağını. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Uyku tutmadı. Sıcak süt içeyim bari. Gopi, ne yapıyorsun? Mutfağı 2 saat önce temizlemedik mi? Yine mi temizliyorsun? Daha ne kadar temizleyeceksin, ha?
Raşi abla. Aslında...
Ne oldu? Anita senin odanda mı? Aman tanrım. O zaman burada ne işin var? Git. Git ve onu odandan çıkar. Gopi, sana yüzlerce kez söyledim. Dinle. Bir şey yapmazsan bir sonuç alamazsın. Bir şeyler yapmalısın, anladın mı?
Ama Raşi abla...
Ne var? Doğruyu söylüyorum. Bak Gopi, senin Ahem abiye körü körüne güvenmen doğru değil. Yoksa bu yaptıklarına pişman olacaksın canım.
Hayır Raşi abla. Ahem öyle biri değil.
Sen öyle san. Bütün erkekler aynıdır. Kolayca yoldan sapabilirler. Dinle. Hem bir şeyler yapmazsan Ahem abiyi kaybedeceksin canım. Üstelik Ahem abi bir zamanlar o kızı seviyordu.
Hayır.
Ne demek hayır? Bu dediğim olacak. Hemen bir şeyler yapmazsan bu dediğim olacak. Tamam. Sen otur ve dramı seyret bakalım. Bak Gopi, ağlamanın bir faydası yok. Bu durumu düşünmeli ve sonra da bir şeyler yapmalısın canım. Hızlı olmalısın. Ahem abiyi bir kere kaybedersen o zaman onu geri alman çok zor olur. Benim görevim seni uyarmak Gopi. Gerisi sana kalmış.
Yengeciğim.
Rashi, Gopi'ye mutfakta neler diyordun?
Yengeciğim, Gopi'yi Anita'ya karşı uyarıyordum ben.
Bunu yaparken oğlum Ahem'le ilgili yalan mı söylüyordun?
Aa, evet ama yani ben sadece...
Rashi, bu ciddi bir mesele. Bu meseleyle ilgili bir şey söylemeden önce 100 kez düşünmelisin. Üstelik hangi cüretle Gopi'ye tüm erkeklerin aynı olduklarını söylersin sen?
Hayır yengeciğim, bak aslında Gopi bazı gerçekleri anlamıyor. Bu yüzden o sözü söyledim. Yengeciğim, bugün görmedin mi? Akşam olanları, Anita'nın davranışını.
Rashi, Gopi'nin savaşmayı tek başına öğrenmesi gerektiğini seninle daha önce de konuşmuştuk, hatırlıyorsun değil mi? Bunun için Gopi'yi oğlum Ahem'e karşı durduk yere kışkırtmaya kalkmak asla onaylamadığım yanlış bir yol. Bu çok yanlış ve ben bunu yapmana izin vermem. Anladın mı Rashi? Dur biraz. Ben henüz sözümü bitirmedim. Oğlum Ahem'in saygınlığını korumaya devam ettiğin sürece, gelinim Gopi'ye bu şekilde yardım ettiğin takdirde bu işte başarılı olduğunu ispat edebilirsin. Senin yardımınla Rashi ve elbette benim de yardımımla gelinim Gopi bunun üstesinden gelir. İşte o zaman kendi hakkını korumak için savaşmasını mutlaka öğrenir. Bunu aklından çıkartma. Bu işte yöntemlerimiz biraz farklı olabilir Rashi. Ama bizim asıl niyetimiz aynı.
Evet yengeciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.